Çabuk ol çabuk ol.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Yasin nerdin lan, yaptın mı bilgisayarı?
Abi şu an özel arada şeydeyim, platformdayım.
Nasıl?
Aha nereden?
Faydası oldu mu?
Ya tövbe estağfurullah, nereden geldin ya?
Formatın.
dokuz milimle sancak öldürdü beni ya. Nereden çıktı bunlar ki? Hiç kimse yok. Abi yaptım da kasıyor ya hiç hiç. En azından oyun açıldı, ona şükrediyorum. Duydunuz mu Muhammed Bey?
Duydum. O geliştirme ayarını yaptın mı peki?
Her şey yaptım abi.
Sisteme en, en performans modunu ayarladın mı?
Evet. Hatta ve hatta bu şey booster'ı var ya, ne booster'ıydı bu? Pro şey driver booster var ya, onu da açtım, aktif ettim. Pro'sunu aldım onun. Çalıştırdım.
Evet arkadaşlar, gelin de sizi bir pompalayı vereyim. Şöyle pompalayı pompalayı vereyim ağzınıza.
Başladı sizden değil mi?
Ne?
Poyraz Bey,
Efendim.
geleceğim mi oyuna? Kerim bir yere kayboldu.
Şimdi açıyorum.
Oho sen açana kadar.
Ama anca boşa çıktım.
Oho abi. Direkt açsana.
Ben meşgul adamım hacı.
Abi burada A K kırk, burada A K kırk yedi var.
Gelip konuşuyorsun burada.
İsteyen varsa eğer A K kırk yediyi alabilir.
Ben istiyorum, ver ver, ben kullanırım.
Abi sen şimdi oyunda değilsin ki. Geldiğinde veririm söz. <laughs>
Vereceksin yani.
Yani sen istersen veririz reis. Yani ne diyelim artık yani. Göz koyduysan.
<laughs> Yayından emin değilsin değil mi lan?
Yayındayım abi, evet.
<laughs> Ne diyorsun lan?
Bir sıkıntı var sanki internette.
Buradan sıkan var. Evet, iki kişiler. Gid geliyorum. Bekleyin. Öldürmeyin birbirinizi. Beni bekleyin. Bekleyin diyorum size. Pompalayacağım seni. Bekle.
B R'de misin?
Neredesin? Hoppa buradasın. Hop bir düştü. Hop iki de düştü. Hop şunu bir al. Hop şunu da bir al. B R'deyim abi aynen. Biri daha sıkıyor. O da bu tarafta. Geliyorum sana doğru. Bekle. Kıyma. Bir dakika. Aldı.
Poyraz Bey'e göre oldu mu ya?
Ben girdim oyuna.
O, o T T'lerdenmiş diyorlar.
Sen de eski O T T'lerdensin.
Anam oyuna <laughs> ya tövbe estağfurullah. Abi bu ne de kendi kendine oyuna girdi ya. Arkadaşlıkta seni arıyorum, arıyordum. Oyuna neye bastım? Neyse çıkayım bari oyuna.
Oyuna girdin. Kılıf uyduruyorsun herhalde.
Hayır, e, listede seni arıyordum. Oyun başladı. Direkt başladı bir de.
Direkt S M R S'yi alayım abi. Bu sefer de ağzınıza gelin gelin.
Oyundan çık da beraber girelim. İkili mi girerik artık? Dörtlü mü girerik?
Ağzınıza füze atacağım. Gelin buraya.
Çıktım. Biz ikili girelim arkadaşlar, bitirdiğinde direkt dörtlü gireriz.
Kerim yok zaten. Arda da oyunda. Gel ikili girelim o zaman.
Heh, işte
Kur odaya girelim.
vurdum. Sen istek bile attım sana, görmedin mi? Bana diyor ki bu adamla yirmi kilo.
yedi altmış iki topla, burada adam var. Bu seni füzeyle alacağım. Bak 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 bak. Bir daha çıkarsana kafanı. Çıkart ulan kafanı. Hoppala. Olmadı. Hadi bir daha. Hoppa.
Hazırdınız değil mi Muhammed Bey?
Lan lan lan.
Efendim?
Poyraz Bey hazırdınız inşallah.
Hazırdım
Başlattık da
Hey be.
lan.
öyle sormadan.
Oğlum siz kim köpeksiniz lan?
Arda'nın sesini kısmak lazım. Onun sesini anlayamıyorum.
Ha? Beni
Şu an bilgisayarı açtım abi, seviniyorum. Kasmayı bıraktım artık.
lan ulan.
Bıraktın mı bayağı?
Hayır şey kasmayı unuttum artık diyorum. Açıldığına seviniyorum şu bilgisayarı.
<laughs>
O kadar kurcaladım ki var ya artık neyse açılmayacak sandım.
Ne oldu kanki?
Anladım anladım seni.
Hava açtım bu arada. Ben şu arkadaşı tanımıyorum ama ismi neydi onun?
Overlord mu? Salman ismi.
Çok paralı oyuncular var ha.
Neyle oyuncular var abi? Anlamadım ki.
Yere, yere, yere bir şeyler çizmişler.
Gittim.
Piu, şuradan sıkan var. Kim o? Kim o? Kanka botsa bana salsana ya.
Sakura'ya atma mı?
Şunları bir S M R S ile öldüreyim ben.
Yasin.
Atla abi atla. Sakura'yım direkt.
Oğlum ben havacıyım, benden hızlı iniyorum lan, nasıl iş o?
Bilmiyorum.
Öyle abi bazen. Bir tane kişi daha var.
Yeminle benden hızlı indin ya. Şuna bak, aşağı indi bile.
Havacı olduğun için çok uçuyorsun abi. Ben de iniyorum uçuyorum.
Dur lan, bunda yedi altmış iki de vardır. Bu yedi altmış ikileri de aldığım zaman.
Senin özelliğin zaten havada kalmak değil mi ya?
Sanki lootum oluyor mu?
Ha adam var lan, adam var.
Olmadı.
Yanında mı? Geliyorum dur.
Elim, elimde silah yok. Hah buldum silah.
Adam nerede peki?
Aa, daha yeni burada ayak izi verdi, kayboldu.
Reis siz kim kim oynuyorsunuz ya?
Aha. İki kişiler bak gidiyorlar gel gel. Psikoz da olabilir ha.
Bende yelek de yok lan.
Psikoz mu?
Şurada adam var.
Psikoz açmış. Tuzakçı mı?
İşte burada adam var abicim.
Abi canım çok az.
Ben çok fazla adam nerede ya? Adam burada bir yerde.
Sıktı bana sıktı sıktı.
Nereye gitti o? Şuradaki adam nereye
Abi
Oğlum burada bir sürü adam var lan, her taraf adam.
gitti?
tam yanlış adam öldürdün ya.
Abi burada adam gördüm ben.
Anasını avradını.
Burada adam vardı. Burada bir yerde adam var.
Tüh can basamadım.
Ses de almıyorum şu anda.
Arkaladı ya. Bak onu vurdu biri. Sağdaki oyuncu dikkat et.
Ananı avradını. Ne zaman geldin ya? Savunmasız yakalar.
Yemin ediyorum sanki botlara karşı alıştırma yapıyor gibiyim ya. Bu ne ya?
Bizde öyle bir şey yok da.
Allah Allah. Niye bana bugün böyle oyunlar verdi ki? Şurada adam. Gördüm onu. Gördüm onu.
Seni S M R S ile alacağım lan.
Başlat Yasin.
Bir çıkabilsek şuradan. Kapatacağız da.
Kerim geldi mi Kerim?
Gelse ses verirdi ya. Vermedi.
Sesi geliyor ama.
Bana gelmiyor.
Şeyi yanıyor.
Ha yanma yanıyor ya. Oyunda da aktif duruyordu. Bilgisayar falan hepsi açık orada.
Herhalde bir şey yap, ses dönüyor şeye, mikrofona.
Oyun
Bizim sesimiz.
Ben telefonunu aradım açmadı.
Hu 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 hu. Botlara karşı alıştırma. Hadi bakayım.
Vallahi botlarla alışıyorsun sonra gerçek oyun çıktığımı sıkamıyorsun.
Çok fena kasıyor yalnız ha.
Kalsın yani. Artık abi o şeye hiç <laughs> dokunmuyorum o konuya. <laughs>
Takılmıyorum diyorsun kasmasına.
Yani ölsek ölürüz ya ne yapalım. Yapacak bir şey yok sonuçta.
Aldılar mı lan o drop'u? Her yer drop kaynıyor.
Acaba şu portifler sürülüyor mu?
Şöyle tatlı bir yere götür abi ya.
Limana indireyim mi limana?
İndir.
Sıkıyorlar. Buradan sıkıyor.
İndir indir tam güzel. Hayır. Dur. Şey, şuraya git şuraya git. Sola git sola git sola git. Sanitaryuma git.
Oraya çok lan.
Ha? Olsun ya.
Var İki takım indi oraya bizden hariç.
Bir kere sıkıntı yok. Abi. Bir kere ölürüz ya. İkinci kere ölmeyiz.
Şurada karşıda bir silah bulabilirsin. Şöyle siper al.
Ana. Neyse ben gidiyorum. Birazdan dönersin. Abi ölme sakın ha. Silah yok ama.
Oğlum yukarısı tavan var ya, şey dolu, adam dolu.
Biliyorum ha. Oradan geldim ben. Aha A K buldum.
Tank geliyor, tank geliyor. Huhu, tank is coming. Abi siz B R mi atıyorsunuz?
Evet.
Evet.
Kaç kişi burada ya? Vay arkadaş. Etrafım sarılı abi. Dört tane ayak izi görüyorum şu an.
Ben kaçtım aşağıdan ya.
Aa sevenim senin var ya. Pezevenk. Pardon.
Sen tavanda mısın?
Hayır abi. Şimdi merdivenlerdeyim.
Evet, hala ateş ediyor.
İkinci, ikinci katta abi.
Hala. Birazcık şey yapsın, dinlensin ya.
Adam tepeme bindi ya. Dışarıdan geçsene sen niye içeriden gidiyorsun? Sisçi var dikkat et sen.
Bıçak attım bota anasını satayım.
Sen burada mısın?
Ha, şurada ikinci kat. Git buradan git buradan. Sisçi var orada. Seni görüyor şu an sisçi.
Oo, tank almışlar, tank almışlar. Ben de diyorum ki player'lar nerede kardeşim? Tank almışlar.
Yok ben kaçıyorum buradan.
Kaç kaç kimse var gerçek yukarıda helikopter var.
He var helikopter. Aldı şerefsizin bir tanesi. Böyle olmayacak. Biz şuradan gidelim.
Oho.
Adam nereden geldi? Arkamdan sıkıyor. Namus. Bir iki üç kat olduğu için anlayamıyorsun adam tam nerede. Açıyor.
Hadi be.
Mermi var mı diye soruyorsun. Arda.
Enemy eliminated.
Yasin atla, ben de dalacağım onlara.
Tamam abi yanına geleceğim o zaman. Bunlara biz neymişiz bir gösterelim bari ya. Bunlar kendilerini ne sandı ya? Tam oradan geçiyor bak. Gel abi gel dal. Yanında bir çocuk daha geliyor. Çatıda biri var abi. İki kişi çatıda var.
Oğlum adamın üç, üç seviye yeleği var. Çatıda dört kişi var.
Dört mü neyse. Ama ben iki kişi kaçmıştım ya. Bak bak bak. Oo. Ama öldürür bunlar beni ya.
Lan Yasin. Ya hop ça. Yasin öldü.
Abi güzel. Güzel gidiyordum ama dur.
Evet güzel düştün.
Adamlar niye sıkıyor ki işte? Kaç tane konuklar mı?
Lan adam üç seviye yelek bulmuş anasını satayım. Adama sıkıyorum işlemiyor.
Bulsun. Bulsunlar ya. Bana niye sıktılar? Geliyorlar işte tabancayla koşuyorum orada. Ne güzel aldım gidecektim ya. Keşke gitmeseydim, içeri girseydim orada kovalamacı oynardık ya.
Keşke ben de
Değil mi?
O adamların acaba alırlar mı?
gitmeseydim de. Hazır verdim başla.
Dur çocuklar gelecek ya. Siz başlattınız mı? Arda
Heh.
başlattınız mı oyunu?
Kanka bir dakika bekle, şu an oyun çok fena bir yerde. Acayip kötü bir durumdayım şu anda.
Tamam. Bekleyelim bakalım. Kaç kişi var?
Biri gitti. Biri daha var.
sekiz kişi kaldı.
Arda diyen kimdi? Evet, şimdi tekrar dinleyebilirim sizi.
Tamam ben e, şey soracaktım. Kaç kişi kaldı? Ben baktım zaten. Varmış. Bekleyelim.
O şu yukarıda gözcü atıldı.
This one.
Evet, gördüm onu da.
Muhammed abi evden üç tane yarasa kovdum. Dördüncüsü hala burada.
Anlamadım.
Evden üç tane yarasa kovdum diyorum. Hala var.
Yasin.
Yarasa yarasa.
Üç tane.
Üç tane abi. E, Üçü de aynı anda evin içinde uçuyor.
Onlar nerede buluyor lan seni?
Abi ne bileyim giriyorlar ya. Deliği de kapattım yine giriyorlar ya. Nasıl giriyorlar anlamadım. Allah Allah.
Çok garip ya. Nereden girdiler ki şimdi? Hiçbir şey anlamadım ya.
Kaldı iki kişi.
Yeni bir şekilde girmişler oraya.
Var ya, hiçlik şarjörüm olmasaydı şu anda ölmüştüm ha. Şurada adam.
Muhammed abi eskiden teker teker basıyorlardı. Şimdi üçer üçer basıyorlar.
İnerken görmedim mi? Ben rüya mı görüyorum anlamadım ki. Şurada gözcü atıldı. Yo, buldum seni. Acaba buradan füze yiyor musun sen? Beynine beynine şöyle. He, yiyormuş. Ya bir dur be kanki. <laughs> Alo.
Abi dur, ses gitti dur.
Geliyor mu sesim?
Geliyor mu sesim?
Gelmiyor.
Yes. Все, восемь очков и я легенда.
Alo.
Istek atıyorum.
Ses geliyor mu abi?
Сейчас, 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 секунду. Geliyor, geliyor.
Ses gelmiyor.
Gelmiyor mu?
İstek atıyorum size.